Saat sekiz kırk beşte Cumhuriyet Senatosu Başkanı Suat Hayri Ürgüplü, Millet Meclisi Başkanı Fuat Sirmen, Başbakan İsmet İnönü, Anayasa Mahkemesi Başkanı Sünuhi Arsan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Cevdet Sunay, Bakanlar Kurulu üyeleri, Meclis Başkan Vekilleri, Senatör ve Milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi üyeleri, Kuvvetler Komutanları, mülki ve askeri erkan Anıtkabir'i ziyaret etmişlerdir. Cumhuriyet Senatosu Başkanı Suat Hayri Ürgüplü kabre bir çelenk koymuş ve aziz atamızın huzurunda saygı duruşunda bulunulmuştur. Anıtkabir'deki törenden sonra Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tebrikleri kabul etmişlerdir. Senato ve Meclis Başkanları ve Başbakan bu sırada Cumhurbaşkanımızın yanında yer almışlardır. Sayın Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel, sırasıyla Bakanlar Kurulu üyeleri, Senatör ve milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi üyeleri, Genelkurmay Başkanı, Kuvvetler Komutanları, Sento temsilcileri, üniversite profesörleri, bakanlıklar erkanı, siyasi partiler, bankalar, muhtelif dernek ve kurum temsilcilerinin tebriklerini kabul etmişlerdir.